Hayatımın ve şiirimin hesabatı. Birkaç gündür kafamın içinde bir soru kımıldanıp duruyor. 60 yıllık ömrümün 40 şu kadar yılında şiir yazdım durup dinlenmeden. Evimde, sokakta, hapiste, trende, uçakta. Bu şiirlerin içinden ne kadarı insanları barış için savaşa, emperyalist savaşlara karşı savaşa, milli bağımsızlık, devrim için savaşa çağırdı. 40 şu kadar yıllık şairliğimi masamın üstüne koydum. Elimde kalabilen şiirleri okuyorum. Okurlarımın önünde hesap vermek istiyorum. Yüzümün akıyla çıkabilir miyim bu hesabın içinden şair olarak? Şiirleri okudum ve şöyle basit bir istatistik sonucuna vardım. Elimde kalan şiirlerimin %25'inde insanlığın en büyük davalarından ikisini, birbirine sıkı sıkıya bağlı iki davayı ele almışım. Emperyalist harplere karşı savaş ve milli bağımsızlık savaşı. Bu şiirlerimin tümünü oldukları gibi tekrar etmem imkansız. Birkaçıyla hesabımı vereceğim. 1925'te Moskova'da üniversitede okuyorum. Sömürgeciliğe karşı milli bağımsızlık uğrundaki savaş. Bir imkansız savaş, bir imkansız hayal olmaktan çıkmış bir gerçek olmuştur. Ben bir Hintlinin ağzından şiirimi yazmışım. Şarktan geliyorum. Şarkın isyanını haykıraraktan geliyorum. Şimale akan rüzgarlarla açtım Asya'nın yollarını. Ulaştım sana. Haydi uzat kollarını, beni kucaklasana.
Ey gönülde onu görmek arzusunu bir sıla hasreti gibi derinlediğim. Ey kıvrımları kalbi saran türkülerini annemin sesi gibi dinlediğim. Ey Asya güneşleri gibi kırmızı, sıcak bayrakları sıtmalı rüyama giren. Gözümde bir pul etmez artık ne yer ne yar. Şimale akan rüzgarlarla asmışım Asya'nın yollarını, ulaşmışım sana. Haydi uzat kollarını, beni kucaklasana. Aynı yıl Türkiye'me dönüyorum. Kara terör kasıp kavuruyor ortalığı benim orada. Emperyalizm yine ve her zamanki gibi insanlığın bu korkunç baş belası emperyalizmin duvarını yıkmak gerek. Ben o duvar şiirini yazıyorum. O duvarın bir ucu tahta sapanlı sarı Çin'de. Öbür ucu çelikleri elektrikli New York'un içinde. Her bankada hisse senetleri var onun. O duvar Lordlar Kamarası'ndan Lord Gürzun'un noktaları imparator armalı bir nutku gibi geçiyor. Eyfel'in tepesinden avlarını seçiyor. Dayanarak Hindenburg'un altın çivili heykeline topluyor Berlin sokaklarını eline. O duvarın taşlarına sürterek dilini kara gömlekli Mussolini bekliyor nöbet. İtalya'nın çizmesi yüzüyor kanda. O duvar ikinci bir Balkan gibi yükseliyor Balkan'da. Yıl 1927. Sırtıma yüklenen 15 yıl piyade ağır hapis cezası ile Sovyetler Birliği'ne dönüyorum. Sovyetler Birliği'ne karşı alttan alta harp hazırlıyor emperyalistler. Bakü'ye gidiyorum. İlk sosyalist devletin kanı olan bu şehirle tanışıyorum.
Bereketli bir rahmet gibi besleyesin. Demir dağlara tırmanan azmimizin yeşil filizli sarmaşıklarını. İsteriz ki uzak Sibirya köylerinin ışıklarını karlı gecelerde kızıl laleler gibi yaksın kanınla. İsteriz ki gençlik iksiri gibi aksın kanın 150 milyonun damarında. İkinci Dünya Savaşı. Yıl 1941. 3 yıldır hapisteyim. Bursa'da hücremde halkımın milli bağımsızlık uğruna yapmış olduğu kutsal savaşın destanını yazıyorum. Saat 3.30. Halimbur Ayvalı hattı üzerinde Manga mevziindedir. İzmirli Ali Onbaşı, kendisi tornacıdır. Karanlıkta göz yordamıyla sanki onları bir daha görmeyecekmiş gibi baktı manga efradına birer birer. Sağda birinci nefer sarışındı. İkinci esmer. Üçüncü kekemeydi. Fakat bölükte yoktu onun üstüne şarkı söyleyen. Dördüncünün yine mutlak bulamaç istiyordu canı. Beşinci vuracaktı amcasını vuranı, tezkere alıp Urfa'ya girdiği akşam. Altıncı inanılmayacak kadar büyük ayaklı bir adam. Memlekette toprağını ve tek öküzünü ihtiyar bir muhacir karısına bıraktığı için kardeşleri onu mahkemeye verdiler. Ve bölükte arkadaşlarının yerine nöbete kalktığı için ona Deli Erzurumlu derdiler. Yedinci Mehmetoğlu Osman'dı. Çanakkale'de, İnönü'de, Sakarya'da yaralandı. Ve gözünü kırpmadan daha hayli bir yara alabilir. Yine de dimdik ayakta kalabilir.
8. İbrahim. Korkmayacaktı bu kadar. Bembeyaz dişleri böyle tıkırdayıp birbirine böyle vurmasalar. Ve İzmirli Ali Onbaşı biliyordu ki tavşan korktuğu için kaçmaz, kaçtığı için korkar.